Evet, şimdi değerli arkadaşlar böyle bir soru bana Facebook'tan gönderildi. Bu soru çözümünü hem video soru çözümü yaparak video soru çözümü üyeliğinde nasıl bir hizmet sunduğumuzu göstermek açısından arkadaşlar sizlere takdim etmek istiyorum. Şimdi bakın eğik düzlem 45 derece açısı var fakat yataylı açısı bilinmeyen bir V0 hızla atılan cisim eğik düzlemin o noktasına dik çarpmış. Hızı dik çarpmış. Ve diyor ki bize attığımız hızın şuradaki çarpma hızının oranı nedir? Arkadaşlar denklemleri kullanacağız. Öncelikle şunu bakın hemen şu hızı biraz büyütüyorum ki görsellik kazandıralım. Bakın şu hızımız şöyle bir hız. Dışarıya taştım mouse'dan. Bu hızımızın iki tane bileşeni var. Birisi yatay şöyle bileşen arkadaşlar. Şöyle yatay şöyle bir bileşen bakın. Bir tane de şöyle düşey aşağı doğru bileşen olmak üzere. Ve bu doğrultu şöyle tanımlanabilir. Şunun ucundan doğrultu alıyorum bakın. Yataya dik. Dikkat edersek şunu görebiliyoruz. Şurası 90 derece oldu ve şu açıda 45 derece oldu. Şu açıda 45 derece oldu ve şu açıda 45 derece oldu. Aslında biz şu hıza kök 2v dersek bakın olsa bunun yatayı da v olacaktır. Düşeyi de v olacaktır. Hani v, v, v kök 2 vektörlerde kosinüs 45, sinüs 45. Bizim aslında bu hızımız buradaki v dediğimiz hız kök 2 v olarak tanımladım. Şu hızımız yani bu son hız diyelim buna VS, V son hız olsun. Buradaki sorulan da VS, V son hız. V ilk, V0 ile arada ilişki kurmaya çalışıyorum. Şimdi burada dikkat edersek birkaç olay var. Bu cisim buradan buraya t sürede gelmiş olsa süremiz t olsun. Peki aynı şeyi burada hız bileşenlerine ayrılmış olsaydı ne yapmalıydık diye aklımıza geliyor. Bakın arkadaşlar bir defa şu yatay hız her yerde sabitti değil mi? Yatay hızımız sabit. O zaman şuradayken de yatay hızımız V'dir bakın. Şu yatay hızımız V. Bunda çünkü bir değişiklik yok. Değil mi? Bu V. Fakat düşey hızımız bilinmiyor. Bakın düşey hızımızı bir tanımlayalım. Buradaki düşey hızımız V'ye. Şöyle bir şey. Bu da V'ye. Arkadaşlar onu da bir tanımlamış olalım. V'ye. Yani şu hızı bileşenlerine ayırmış olduk. Şunu böyle büyük gösterdim. Şuna uyumlu olması olmaması önemli değil. Sonra işte bu da bu hızla bunların ikisinin bileşkesi arkadaşlar. Dik bileşen şeklinde düşünebiliriz.
Peki süreyi T tanımladık. Hızları böyle tanımladık. Bir başka ne var hocam burada? Şu eğik düzlemin arkadaşlar açılar 45 45 90 derece ya şurası. Yani şu yatay yoluyla şu düşey yol H X birbirlerine eşit. Şimdi öncelikle X'in anlamını yazıyorum. Yatay yol. Yatay hız çarpı süredir değil mi? Yani V çarpı T. Peki düşey yol arkadaşlar H, yukarı düşey atışta yazdığımız gibi yatay hıza bakmıyorum, sadece düşey hıza bakıyorum. İster çıkarken ister inerken olsun H şöyle yazılır. Eğer seviyenin altına düşmediyse pozitif H, yukarıda bir yerde bakın. Buraya göre yukarıda. Düşey hız Vy çarpı T yukarı giderken yavaşladığı için eksi 1 bölü 2 GT karedir. Eksi 1 bölü 2 GT kare. Bakın bu x'i eşit yazacağız az sonra. Yani x ile h'ın eşitliğini biliyoruz. Şurada söyledik. Başka neler var hocam? Başka şu var bak, şu hızla şu hızın arasında bir zamansal durum söz konusu. Bu tabi şuna artı dersek, şunu artı alırsak bu eksi olduğunu unutmayın. Bakın aşağı doğru. O zaman bu son hız için yani eksi v nasıl oldu? İlk düşey hızdan V'ye eksi G çarpı T. Yani G, G, G azaldı T süre. İlk düşey hızdan G çarpı T'yi çıkardığımızda eksi V hızını elde ettik. Bakın buradaki eksinin önemi var. Çünkü yön aşağıya doğru döndü. Yukarıya doğru olsaydı bu V derdik. Herhangi bir V hızı çıkışta düşey hızdan G çarpı T eksiltmiş derdik. Fakat bu yön değişimiyle beraber burada kullanıyorum. Bakın eksi V, V'ye çarpı V'ye eksi GT şeklinde tanımladık. Buradan V'ye hızını hani şöyle tanımlayabiliyorum. V şöyle düzelteyim. GT'yi pozitif atıyorum karşıya. G çarpı T eksi V oldu bakın. Eksi V zaten orada vardı. Bu pozitif geçti. Yani bakın şunu bir kutuya aldım. Biz şu anda V'ye hızının V ile alakasını kurduk. Sonra şu ikisinin eşitliğini kullanıyorum bakın. O ikisinin eşitliğini şurada yazalım. V çarpı T eşittir. Yani bu x. V'ye çarpı T. V'ye yerine de şunu yazarak arkadaşlar açmak istiyorum. GT eksi V parantez için içine alıyorum bunu. GT eksi V bunu aldım. Çarpı şu T bakın. Devam ediyorum. Yani V'yi yazdım. Şuradaki değerini T ile çarptım. Eksi 1 bölü 2 GT kare olduğunu görüyorum. Peki bak burayı düzenlediğimiz zaman T çarpanı her tarafta var. Yani şu T'lerden birer tane gidiyor. Burada 1 T kaldı. Şu T gitti. Bu T gitti. Ne kaldı denklemde? V. Şurayı düzenlediğimde GT eksi V. Burayı düzenlediğimde GT bölü 2. Eksi GT bölü 2. Bu V'yi karşıya attığımda şöyle bir sonuç çıkıyor bakın. Renk değiştirelim yine. Şöyle bir sonuç çıkıyor buradan. Devamla. 2 tane V.
GT'den GT bölü 2 çıkarsa GT bölü 2 oluyor. Yani bir tane V GT bölü 4 oldu. Biz V'nin GT bölü 4 olduğunu bulduk. Buna dikkat. Peki burada da Vy'nin ne olduğunu bulabilir miyiz? GT bölü 4'ü GT'den çıkarırsak 3GT bölü 4 olur. Şimdi tekrar GT bölü 4'e arkadaşlar biz V dediğimize göre 3GT bölü 4'te ne olmuş oldu? 3V oldu. 3V oldu. Yani şu hız 3V'ymiş bakın. Bitti. Bitti. Atta oldu soru. Bakın. Şu iki hızın bileşkesi de ne oluyor arkadaşlar? V0'ın karesi, 3'ün karesi 9V kare, 1'in karesi V kare, 10V kare. Yani V0 ne oldu? Kök 10V. O zaman arkadaşlar şu kök 10 oldu. Kök 10V'yi şu da neydi? Kök 2V'ydi. Kök 2V'ye böldüm. Arkadaşlar kök içerisinde 5 olur. Cevabımız kök 5 olur. Denizli olur. Evet. Biraz zor bir soruydu. Fakat sizinle çözüm paylaşarak konu ayrıntısında soruda üzerinde durarak gösterdim. Arkadaşlar WhatsApp üzerinden video soru çözüm üyeliğimizi böyle yapıyoruz. Bunu da hatırlatmış olayım. Benim FizikTR adresinden Yaşar Hoca, FizikTR arkadaşlar adresinden Yaşar Hoca'ya ulaşabilirsiniz. Orada iletişim numaralarım var. Video soru çözüm üyeliği başlattık. İşte bu şekilde bir soru çözümü 50 kuruş arkadaşlar. Fakat aylık üyelik, işte yıllık üyelik şeklinde paketler şeklinde üyeliklerini başlatmalısınız. Site yakında site kuruyoruz arkadaşlar. Yakında site hayata geçecek. Üyeliklerde biraz da pratikleşecek. Ama şu an için bana ulaşmanız gerekiyor telefondan. Her türlü sorunuzda ve sorunuzda yardıma hazırız. Şimdiden iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.